Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in dünya turu konserlerinin birinde hatırlıyorsanız sahneyi böcekler basmıştı. Hatta kızlar performans sergilerken zorlanmıştı. Özellikle de Jennie böceğe bakmaktan dans edememişti. Blackpink'ten bir üyenin doğum günü için büyük bir pasta getiriyorlar ve pastanın içerisine bir böcek giriyor. Jennie böceği görünce sert bir şekilde vuruyor. O görüntüleri izleyelim. Gerçekten kızların bu böceklerden çektiği nedir? Bir dans ederken çıkıyor, bir pastanın dibinde çıkıyor. Önceden sahne alanının tertemiz olması gerekiyor ve koskoca Blackpink konserinde nasıl böcek çıkıyor anlayamıyorum. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşça kalın.